Peygamber Efendimizin Medineye atadığı ilk öğretmen kimdir?
Musab bin Umeyr radıyallahu anh. Evet.
Maşallah. Nereden biliyoruz biliyor muyuz?
Ya işte öğrendiğimiz kadar dini eğitim biraz almıştık. Ona istinaden biliyoruz. Evet.
Var mı böyle biraz bilgimiz?
Yani öğrendiğimiz kadarıyla başka.
Başka soru varsa deneyebiliriz.
Örnek veriyorum otuz iki farz ve altı iman.
İmanın şartı, İslam'ın şartı.
Ha iman onu biliyoruz evet.
Evet.
Allah Allah amantu billahi ve melaiketihi ve kütubihi ve ve resulihi vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi minallahu teala vel ba'su ba'del mevtu hakkun eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Yani Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, e, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak.
İmanın şartları inandım.
Evet. Nebilerine inanmak aynen. Altı tane iman şartı, beş tane de İslam'ın şartı. Onlar da namaz kılmak, oruç tutmak, kelime-i şehadet, zekat vermek ve imkan varsa hacca gitmek. Ömürde bir kere hac. Her Müslüman.
Kamet getirmeyi biliyor musun?
Tabii yani ezan nasıl okuyorsak e, kad kâmet selâ, kad kâmet selâ, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah.
Kad kâmetis salâ ekleniyor. Kamet oluyor.
Farza duracağımız zaman namaz öncesi kamet getirilir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayyâle salât, hayyâle salâh, hayyâlel felâhi, hayyâlel felâh. Kad kâmeti salâtu, kad kâmeti salâh. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah. Ezana ilaveten kad kâmeti salâh. Haydi namaza, namaz için diye demek suretiyle Arapça.
Daha
Öyle bir ilavesi oluyor kamet. Daha sonra farza zaten geçiliyor.
beş vakit namaz var. Toplam kaç rekatta?
Sabah namazı iki sünnet iki farz olmak üzere dört rekat, öğlen namazı dört ilk sünnet dört farz ve son iki sünnet olmak üzere on rekat, ikindi dört sünnet dört farz sekiz, akşam üç farz iki sünnet beş, yatsı da dört ilk sünnet dört farz son iki sünnet ve daha sonra vacip olması hasebiyle vitir vaciple birlikte onu da sayarsak on üç rekata tekabül eder.
Peki vacip
Bir şey ekleyebilir miyim buraya? Kusura bakmayın, sözünüzü kestim. Ee, öğlen namazının son sünnetiyle yatsı namazının son sünnetine iki rekat eklemek suretiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle bir müjdesi vardır. Ee, bu namazların e, son sünnetlerine, iki son sünnetine iki rekat daha ekleyenin cehennemi, cehenneme bedeni haram kılınacaktır diye böyle bir müjdesi vardır. İzleyenlere bunu da bilgi verebiliriz.
hadislerden bilgimiz var mı? Yani birkaç hadis söylemek istiyorsanız.
Bu hadisi İnnemel a'malu bin niyat var mesela, meşhurdur, birçok kişi bilir. Ameller niyetlere göredir diye. Ee, hani bir insanın e, ameli e, dışarıdan belki kötü gözükebilir, belki yanlış anlaşılmaya tabi olabilir ama Allah Teala kalplere bakar diyor. Yani onu e, yaparkenki niyeti neydi? Yaparkenki niyeti iyi olduktan sonra e, insanların e, nasıl gördüğünün çok da bir önemi yok diye açıklayabiliriz.
Evet. Senin var mı?
Yani bir tane hadis-i şerif aklıma geldi. El mer'u ma'a men ahabbe. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir. Ee, dolayısıyla bizler de hani düzgün insanlarla beraber olmalıyız ki dünyada,
Allah'ın izniyle Fatih Erbakan geliyor.
ahirette de aynı şekilde güzel insanlarla birlikte inşallah cennette haşr olalım, onlarla birlikte olalım. Ki sevdiklerimizle, önderlerimiz başta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi, onun sahabeleri, e, mübarek büyüklerimiz işte Abdülbaki Hazretleri, Mahmud Efendi Hazretleri gibi büyüklerin yolundan gidebilmek ve onlarla haşr olabilmek inşallah.
İnşallah cümlemize nasip olsun.
Rabbim nasip etsin.
Amin. Bu dediğin şey aslında şeyle de alakalı. Hani şu an günümüzdeki gençlerin yabancılara, şarkıcılara ve diğer e, gayrimüslim diye tabir edebileceğimiz e, insanlara e, sevgi beslemesinin aslında onlarla beraber olma tehlikesini de bir arada getirebilir. Yani Allah bizi muhafaza etsin cümlemizi böyle şeylerden.
İnşallah abi bu programınız, yayınlarınız hayırlara vesile olur. Ee, yani Türk İslam coğrafyası için e, inşallah insanlar güzel. E, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabeleri hakkında onlar göklerdeki yıldızlar gibidir.
Sahabeler hakkında bilginiz var mı?
Kime tabi olursanız kurtuluşa erersiniz diyor yaklaşık olarak.
Hani değil mi?
Fîmâ kal ev kemâ kal.
Hangisine tabi olursanız bana
Dolayısıyla onların belki yorum farkları, yol, metot, meşrep ufak tefek farkları olabilirdi ama hepsi nihayetinde Allah'ın dinini yaymak için de mesela yaymak için Çin'de mesela bir sürü sahabe kabri var. Filipinler'de, Malezya'da, Endonezya'da dünyanın her yerine gitmişler.
Kazakistan'da Buhari'ler.
Dolayısıyla bizler de bu dine iman etmiş, o güzel insanların tabi olmak isteyen insanlar olarak onların yolundan gitmeliyiz. Yani onlar ilim öğrenmişler, göz, mesela rasathaneler inşa etmişler, doğru muyum? Yani her türlü maddi ve manevi ilimleri almış ve bize aktarmışlar. Onlar her türlü sadece dünya için değil, sadece ahiret için değil daha doğrusu dünyayı da ellerinde tutmuşlar. Kalplerini vermeksizin tabii ki. Dolayısıyla hem kalem hem kılıç demişler. Dünyayı her yönden fethetmişler. Onların yolundan gidebilenlere ne mutlu. Yani inşallah bizler de onların yolundan gidebiliriz.
Peki Peygamber Efendimizin hayatını anlatan kitabın adını biliyor musunuz?
Siyer-i Nebi
Evet, Siyer-i Nebi okuduk mu? Bakabildik mi?
okuduk. Yani e, şimdi birçok çeşitte birçok e, yazarın kaleme alabileceği bir şey. E, uzun zaman geçti üstünden ama okudum. Evet. Yani mevcut dönemlerde Arapçayla daha çok ilgilendim. Hani fıkıh, tefsir bu tarz ilimlerle. E,
Gençlerin çok fazla hani bu konuda e, bilmesi benim hoşuma gidiyor. O yüzden sizlere de sormak istiyorum hani devamlı böyle de.
teşekkür.
Hani ne zamandan beri e, bu konulara vakıfsınız, yani bu konuları merak ediyorsunuz. Ne zamandan beri takip ediyorsunuz?
Evet. Küçük küçüklükten beri. Yani ben Kur'an kursuna gittim.
Evet, Kur'an kursuna gittiniz.
Ee, yani İmam Hatip geçmişim var zaten ama e, İmam Hatip'i de ben e, iki seneyi dışarıdan verip e, medrese eğitimi aldım.
Şu an medrese eğitimi de aldınız.
E, evet. Yani İmam Hatip'ten daha çok hani e, heveslenerek medreseye geçmeye ve okulu dışarıdan bitirmeye karar verdim. O şekilde e, çok mutluyum bu konuda.
Ne hissediyorsun peki?
Yani orada öğrendiğim hakikatler benim ömrümün sonuna kadar bana fayda verecek olan hakikatler. Arkadaşlar zaten kabir ziyaretinden geliyoruz. Yani bizim mesela bugün bu arkadaşla kabir ziyaretine gitme sebebimiz bizim o aldığımız eğitim, gördüğümüz, yani onun önemini bildiğimiz için gidiyoruz aslında. Biz kafede gidip çay da içebilirdik ki yine içebiliriz, sıkıntı yok o konuda. Ama mesela önceliği o kabre vermemiz. Ee, yani tavsiye ediyorum. Ee, şu anda e, Vahabi zihniyeti çok yaygınlaştı. Ee, kabire insanların gidip dua etmesini engelleyen, onlara Kur'an ulaşmaz diyen, şu anda internetlerde, sosyal medyalarda bile birçok e, kendisini hoca olarak tabir eden insanlar e, bu konuları engellemeye çalışıyorlar ama yani buradan bütün insanlara duyurmak istediğim en önemli mevzulardan bir tanesi e, sevdiklerinizin ve alimlerin kabrine gidin, dua edin abi. Yani dua edin, onlardan istediğiniz için değil ama Allah'tan isteyin, onları vesile kılın. Çünkü onlar Allah'ın katında büyük insanlar. Ee, onların hürmetine istediğin zaman tevessüldür bunun da e, yani ya bu yapılan işin adı tevessül, vesile kılmak, Arapça bir kelime. Ee, onu vesile kılmış. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi hırkasını e, kabre koymuş. Veysel Karani Hazretleri kabrine koymuştur. E, ama o hırka ona fayda vereceği için değil. Yani Allah Teala'nın sevgilisi değil mi? Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok sevdiği, en sevdiği kul. Dolayısıyla onun hırkası hürmetine Allah affeder diye. Yoksa yani benim hırkam onu ateşten korur diye değil. Sadece onun hürmeti, onun bir sempatisi, sevgisi var Allah katında bildiği için. Hani bu manada tabii ki de alimler peygamberin yerini tutamaz. Onlar hep peygamberlerin varisidir ama hani bu şekilde gitmelerini tavsiye ederim. Sevdiklerimize de gidip hani belki çok büyük bir makamı olmadan vefat etmiş olabilir sevdiklerimiz. Ama onların da yani iyiliğine, kabir azabı çekmesin, cehennemden korunsunlar diye dua etmeliyiz.
Ya sorunuza istinaden ben de şunu söylemek istiyorum. Ee, yani dini geçmişimiz, pardon, e, ne olursa olsun, şu an maddi ve manevi durumumuz ne olursa olsun, ben Türk milletinin e, özü itibariyle İslam ümmetinden ve Müslüman olan insanlar olduğumuz için hata yapmış olabiliriz. Hatamızla, sevabımızla nihayetinde düşebiliriz. Önemli olan kalkıp Allah'a yönelmek lazım. Ölmeden önce tövbe edebilmek lazım. İnsanlarımıza ve kendimize başta. İnşallah bunu tavsiye edelim. Ne ol, dini bilmiyor olabiliriz ama ölmediysek, yani ilim beşikten mezara kadar, örnek veriyorum. Bu da hadis-i şeriftir bu arada. Öğrenelim. Allah'a dönelim ee, ve Müslüman dünyası için, İslam dünyası için çalışalım. Ee, yani tabii ki başta dinimiz ama Türk dünyasını da unutmayalım. Bütün Müslümanları da unutmayalım. Bu uğurda çalışalım, birer nefer olalım. Nacizane benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Allah razı olsun. Bu programınız da hayırlara vesile olsun inşallah. Teşekkür ederiz.